12 yaşındayken ilkokulu bitirdim. Bitirme hediyesi olarak babamdan bir bisiklet istedim. Almayacağını biliyorum çünkü mali durumumuz o kadar iyi değil. Yan tarafta bir inşaat var. Sen orada git kendine bir iş bul, çalış. Para biriktir, üstünü ben tamamlayayım, alalım bisikleti dedi. Ertesi gün gittiğimde elimde bir kova kireç, sönmüş kireç, bir tane fırça. Yan taraftaki 4 katlı, 8 daireli apartmana astar çekiyordum o çocuk halimle. Boyum bir yerlere yetişmiyor, gözüme kireçler kaçıyor. Annem ağlayarak pansumanlar yapıyor. Babamın umurunda değil. Bütün bir yaz ben o apartmanın astarını çektim. Paramı verdi. Bisiklet parası çıkmış. Akşam babamın gelmesini bekledim. Büyük bir vakurla al dedim, param hazır. Alalım alalım da dedi. Şimdi yaz tatili bitti. Okul açılacak. Kar, kış, yağmur, çamur, sen bu bisiklete binemezsin. Ben sinirden ağlamaya başladım ama dedi dur. Şöyle yapalım dedi, para senin. Bu parayla istediğin şeyi alabilirsin dedi. Kendime çok güzel bir forma aldım. Bir şort, tozluklar, kramponlar ve bir de deriden bir futbol topu. Mahallenin kralı benim. Çünkü topum var. İstediğim takımı ben kurabilirim, istediğim takım benim olur. O yaz boyunca emeği tanıdım. Emeğin ne olduğunu anladım. Emeğimin gücünü fark ettim. Yıllar yıllar sonra annem itiraf etti. Babam o bisikleti bana özellikle almamış. Ben bu oğlana bu bisikleti alırsam bu oğlan deli, bu oğlan yaramaz. O yokuştan aşağı inmeye kalkar. Gider orada kamyonun altında kalır. Ben ağlayacağıma bırak bisikleti yok diye o ağlasın dermiş.